Evet. Bir tatilin sonuna geldik. Bugün üçüncü günümüz. Tatilimiz biter. Evimize döneriz. Çok güzeldi. Hava biraz yağışlı ve soğuktu. Fakat yine de her şeye rağmen çok güzeldi. Burası banyo, tuvalet, resepsiyon. Ön tarafımız göl. Evet. Evet, artık evimize gidelim. Evimizi çok özledik. Evet, pankeklerimizi koyduk. Bunlar pişenler. Bu benim. Evet, ekmeklerimiz de kızardı. Şöyle hemen kahvaltımıza başlayalım o zaman. Sevgilim nerede?
Efendim?
Neredesin? Evet. Evet sevgilim, seni soruyorum. Kocam da dış tarafı temizledi. İç taraf. Ne yapıyorsun aşkım?
Toparlanıyorum.
Bitti mi?
Bitmiyor.
Hadi bitsin de bir kahve içelim. Öyle yola çıkalım.
Bence de.
Kahvenin yanına supangile.
Çilekli.
Muhteşem.
Kesinlikle. O zaman hızlanayım ben biraz daha.
Hadi o zaman. Tamam aşkım, hadi bakalım. Evet, kocam dışarıya hallediyor. Ben de içeriye hallettim. O zaman hadi kahveye gidelim. Gidelim kahveye gidelim. Kahvemizi gölün kenarında içelim dedik. Evet. Biraz kahve keyfi yapalım, değil mi? Hava da güzel olmuşken. Gökyüzü şahane. Oh, mis. Ya aşkım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
Çok yoruldum, artık dinleniyorum. Toparlanmak biraz uzun sürdü.
Hı.
Ve yorucuydu.
Oturmak bana.
Kaçırdım seni. Yakalayacağım. Yakalıyorum. Yakaladım.
Yakaladın yakaladın evet.
Yakaladım. Evet. Bir tatilimizin daha sonuna geldik sanırım. Neredesin aşkım? Gel buraya.
Buradayım buradayım.
Hı. E, bu arada şöyle görüyorsunuz. E, kimsecikler kalmadı.
Kimsecikler kalmadı.
Ana baba günüydü gerçekten. Resmen mutfakta yer yoktu. Ama şimdi göl ve biz varız sadece. <laughs> Ve gökyüzü. Aşkım. Ve aşkım var. Şurada birkaç tane karavan kaldı. Ee, ama şey, buranın, evet buranın karavanlarıymış.
Bunlar buranın karavanları zaten.
Abone. <laughs> Evet, kocama bakalım.
Zaten.
Nasıl mı geçti? Ee, hayatımın en güzel tatillerinden bir tanesiydi.
Bence de çok güzeldi.
Yani dokuz seneden beri e, muhteşem tatiller geçiriyoruz seninle ama bu tatil muhteşemdi.
Gerçekten efsaneydi evet.
Yani dört gün muhteşem bir gün geçirdik burada.
Yağmur ve soğuk olmasına rağmen.
Evet, yağmur ve soğuk olmasına rağmen güzeldi.
Başarılıydı bence.
Bence de çok başarılıydı.
Aşkım yeter.
<laughs> Çok güzel aşkım.
<laughs> Yeter.
<laughs> Ay çok harika. Diyoruz Fatih.
Yeter.
Tamam.
Özleyeceğim bizi.
Özleyeceğim tabii ki de.
Bir daha gelelim.
Bir daha gelin.
Bir daha gelelim.
Kesinlikle geleceğiz.
Tabii ki.
Fatih ama kar olduğu zaman bize haber vermen lazım.
Veririz.
Çok kar oluyor mu burada?
Bir ay sonra. Bir ay sonra burada full kar yağar.
Ya tamam, bir ay sonra o zaman buradayız.
Tamamdır.
Aşkım.
Evet. Bitirdik sonunda.
Evet. Çok yoruldun aşkım ya.
Kolay değil toplanmak.
Evet. Ama hayır aşkım, bak şöyle bir durum var. Sen gerçekten çok titizsin. Yani yani şu an mesela topladım, bir dahaki kampımızda artık full her şeyi tertemiz bir şekilde çıkartacak dereceye kadar yapıyorsun sen.
Ben evet çok titizim. Maalesef. Ama mecbur.
Aşkım ayak, ayakkabılarımızı bile temizledin yani.
Açtığımızda tertemiz olması gerekiyor.
Başka bunun <laughs> bir şeyi yok yani açıklaması. Titizsin işte aşkım.
Titizim, kabul ediyorum evet.
Heh, tamam o zaman ben düzenli, sen titiz.
Evet.
Efendim canım. Evet, yollarda kaldım.
Hadi gel
At bakalım hadi o zaman.
Şoför değişikliği yaptık ya.
Evet, yolculuğumuzun geri kalanını karım devam ediyor. E ben yoruldum tabii değil mi? Yarım saattir araba kullanıyorum.
Evet aşkım. Bakalım.
Tır geçecekmiş.
Tır ne yapmak istiyor acaba? Bir bakalım. Geçmek mi istiyor, gitmek mi istiyor, ne yapmak istiyor bilmiyorum. Bilemedim. Beni geçme diyor. Seni geçelim mi? Evet. Geçtik. Geçtik onu iyi.
Geçmişiz onu. Oynak oynak. Hemen oynamaya başlıyor.
E sen böyle güzel müzikler çalınca ben de oynuyorum. Uykuluyorum aşkım.
Ne yapayım? Çalmayayım ben.
Yo çal bence. Keyifli geçiyor yolculuk. Kemerler takılı.
Bence de evet.
Ee, iki bin yirmi biri çok güzel uğurladık. Ee, karavanımızda geçirdik.
iki bin yirmi birden çıkışımız çok güzel. iki bin yirmi iki'nin girişimiz muhteşem.
Evet. Ee, öyle yani ne, neler söylemek istiyorsun aşkım sen? Ben sana katılayım.
Bence harika bir dört yıl geçirdik.
Hı hı.
Havanın bozuk olmasına rağmen bütün imkanları Kullanarak güzel bir tatil yaptık. Dinlendik.
Dinlendin mi?
Son toplanma aşamasında biraz yorulduk.
Evet. Ama bu senin çok titiz olmandan kaynaklanıyor.
Hayır, bir dahaki sefere eşya, evet titizliğim de var tabii de.
Hı hı.
Bir dahaki sefere eşyalarımızı açtığımızda temiz olarak kullanmak için aslında.
Evet. Garanticisi yani.
Bir sonraki tatilimiz için hazırlık demek daha doğru olur.
Evet.
İlk video deneyimimizde
Bakalım nasıl olacak?
çok fazla acemiliklerimiz olmuş olabilir.
Evet.
Kusurumuza bakmayın.
Evet.
Eksiklerimizle
Evet aşkım.
öğrenerek yavaş yavaş biz de devam edeceğiz bu yolculuğa.
Evet.
Her şey gönlünüzce olsun inşallah.
İnşallah. O zaman görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Ee, bütün e, YouTuber arkadaşların e, yaptığı gibi biz de yapmamız gerekiyor galiba. Lütfen bize abone olun. Ee, ve bizi beğenin, likelayın bizi. Ee, desteğinizi bekliyoruz sizin. Bizim için önce eğlence, önce e, gerçekten doğru şeyler yapabilmek ya da insanları doğru şekilde yönlendirmek. Bunlar çok güzel şeyler. Örnek olmak çok güzel. Güzel örnek olmak çok güzel bir şey. Ee, biz mesela bu e, karavanımızı yaparken birçok video izledik. Videolarda gerçekten bize e, yol gösteren çok fazla e, YouTuber arkadaşlarımız, işte karavan sahibi olan insanlar oldu. E, hepsine abone olduk ve beğendiğimiz, e, izlediğimiz bütün videoları e, destekleyerek her zaman arkasında olduk. E, o yüzden bunların çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, destek çok önemli. Çünkü birilerine bir şeyler gösterirken e, o emeğin karşılığını almak çok önemli. Çünkü emek çok önemli bir şey. E, bence biz bu konuda doğru yaptığımızı düşünüyoruz. İnşallah bizi izleyenler de bunu yaparlar. E, çok memnun oluruz, çok mutlu oluruz. E, böyle başka söyleyeceklerim bu kadar. E, kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki bir, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere.